Bugün rotamızda Karacaören Barajı ve Kızıllı Şelalesi var. Karacaören Barajı Burdur'da Aksu Çayı üzerinde sulama, taşkın kontrolü ve elektrik enerjisi üretimi amacıyla bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan yılları arasında inşa edilmiş bir baraj. Toprak gövde dolgu tipi olan bu baraj dört milyon metreküp. Akarsu yatağından yüksekliği doksan üç metre. dokuz bin beş yüz otuz yedi hektarlık alana sulama hizmeti veriyor. otuz iki megawatt güç kapasiteli bu baraj yılda yaklaşık yüz kırk iki gigawatt elektrik üretimi sağlamakta. Burası Burdur'un saklı cenneti Kızıllı Şelalesi. Doğanın sessizliğini suyun melodisiyle birleştiren bu yer huzur arayanların kaçış noktası. Serin sular, yemyeşil ağaçlar ve kuş cıvıltılarıyla adeta bir tablo gibi. Kızıllı Şelalesi sadece bir şelale değil, ruhunuzu dinlendirebileceğiniz, doğayla yeniden buluşabileceğiniz bir yer. Yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Ertan'la doğanın kalbine yolculuk başlıyor.
Kızıllı Şelalesi, Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kızıllı ilçesinde bulunan doğal bir güzellik. Antalya merkeze yaklaşık yetmiş sekiz kilometre, Burdur'a ise seksen sekiz kilometre uzaklıkta bir mesafede bulunuyor. Burdur'un Bucak ilçesi Kızıllı köyü Hacı İsmailler mevkiinde yer almakta. Bu şelale mevsimlere bağlı olarak kahverengi, yeşilin tonları, sarı ve kızıl renk değişimleri sunuyor. Bitki örtüsünün yaprak dökmesiyle birlikte bu renkler daha da belirgin hale gelerek adeta sizlere görsel bir şölen sunuyor. Şelale Deliçay üzerinden dört kademeli olarak oluşmuş. Su seviyesi mevsime göre değişkenlik gösteriyor. En iyi dönemleri Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları. Haziran ayının sonuna doğru kurumuş olduğunu görmek mümkün. Değerli izleyiciler, buraya ulaşmak için Google haritalar veya Yandex haritalar üzerinden Kızıllı Şelalesi yazarak veya ekranda görmüş olduğunuz koordinatları yazarak ulaşabilirsiniz. Şelalenin yanına kadar araçla gelmeniz mümkün. Yalnız yolların virajlı olduğunu ve dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatmak isterim. Burada market veya herhangi bir işletme mevcut değil. Sadece akan bir çeşme bulunmakta ve suyunun içilebilir olduğu bölge halkı tarafından belirtilmekte. Kamp ve piknik alanları için uygun yerler bulunmakta. Ancak bu bölgenin ıssız ve ormanlık olduğunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Orman içerisinde doğa yürüyüşleri yapabilir, şelalenin ve çevresinin doğal güzelliklerini fotoğraflayarak harika kareler elde edebilirsiniz. Ancak bu bölgede tuvaletin olmadığını da dipnot olarak eklemek isterim.
Bu bölgede Nemrut Kalesi olarak adlandırılan tarihi bir kale ve binli bin üç yüzlü yıllara dayanan saray kalıntısı bulunmakta. Şelalenin aktığı kayalıkların Pamukkale travertenlerine benzetildiği de birçok ziyaretçi tarafından dile getirilmiştir. Özetle sizlere şunu söylemek isterim ki, Kızıllı Şelalesi doğal güzelliğiyle öne çıkan, özellikle ilkbahar aylarında görülmesi gereken kamp ve piknik aktiviteleri için uygun ülkemizin ve şehrimizin doğal güzelliklerinden bir tanesi. Ziyaret edeceklerin her zaman doğaya saygılı davranması gerektiğini hatırlatmak isterim. Ortamı korumaya özen göstermeli, ardımızda ayak izlerimizden başka hiçbir şey bırakmamalıyız. Ayrılırken lütfen çöplerimizi yanımızda götürelim. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak da her yeni bölümden kendinizi haberdar edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Doğayla kalın. Değerli izleyenler, yüz elli iki yüz metre kadar Kızıllı Şelalesi'nin aşağı noktasında ateşimizi yakabileceğimiz güzel bir kamp ortamı bulduk. Bu nokta bizler için çok güzel. Biz seviyoruz böyle yerleri.
Etrafı da gösterelim istersen.
Tabii tabii.
Şimdi etrafımızda şöyle
İzleyenlere aynen abi. Gerçekten hava bugün biraz bizi, ateşimiz ama güzel yandı.
Doğal bir ortam.
Evet.
Yanımızdan dere akıyor. Bu keyfe hiçbir şey değişmem.
Bu bölgeye yolunuz düşerse değerli izleyenler, sizler de ee, zaten yol üzerinde olduğu için muhtemelen bizim ateş yaktığımız yeri de gözle görmüş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hatta biraz köz bırakalım. Gelen üzerinde pişirebilir.
<laughs> Evet. <laughs> Aynen öyle. Üşümüşüm gerçekten bugün.
Biraz ısınalım.
Isın abi.
Şansımıza hava kapadı.
Gerçekten. Bugün niye böyle oldu bilemedik.
Vallahi çünkü Antalya'nın hava durumuna baktık.
Biz
Antalya güzel gösteriyordu.
yok.
Burası kapalı çıktı şansımıza.
Her şeyi kontrol ettik ama rüzgarı, havayı,
Evet. <laughs> Onu kontrol ettik şansı.
bölgeyi yanlış seçtik.
Aynen. Ama güzel drone çekimleri yaptım ha.
Evet, çok güzel oldu abi. Bugünkü çekimler gerçekten muhteşem oldu ya.
Evet. Evet. O şelalenin üstü çok güzel. Aslında oraya çıkıp keşfetmek gerekirdi ama hava kapadı, ne olacağı belli olmaz.
Yok aslında bir daha yolumuz düşerse var ya abi, o üst tarafına çıkmak lazım.
Çok güzel bir akıntı var oradan.
Gerçekten orası, evet.
Böyle. Yani şey kademe kademe akıyor. En son şelalenin döküldüğü yerde su kayboluyor.
Güzel.
Bir gideri yok. Suyun altın, yerin altından gidiyor. Nereye gitti belli değil suyun.
İşte gerçekten
Çünkü akıntı şeyi yok orada. Su bir kayboluyor aktıktan sonra.
o çok güzel ya.
Evet.
Güzel bir havada tekrar bu, bu rotu tekrar yapabiliriz abi.
Aynen.
Bu rotu tekrar yapabiliriz. Ateşi görünce içimiz şey oldu değil mi böyle?
Aynen. Vallahi ısındım ha. <laughs>
<laughs> Güzel oldu.